Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evime, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Ben bugün sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Çocuklarımın çok sevdiği bir kahvaltı. Arada bir yapıyor. Videosunu çekiyorum. Sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Burada bir su bardağı sütümüz var. Bir tane patatesim var. İki tane köy yumurtam var. Bir dilim peynirim. Yeşil soğanım var. Ispanak da olsa olur. Şu an ıspanak olmadığı için ben ıspanaksız yapacağım. Yeşil soğan katacağım. Önce patateslerimi rendeleyeceğim arkadaşlar. Üzerine yeşil soğanlarımı da ekledim. Şimdi sütümü de katayım. Bismillah. Çok güzel oluyor. Çok bereketli. Şimdi peynirimi de ekleyeceğim. Yumurtalarımızı da ekliyorum. İçine 2 yemek kaşığı da un katacağım. Dolu dolu olmasın. Az katıyorum. Çok da az bir karbonat katıyorum. Puf puf oluyor. Şimdi bunu ben bir güzel çırpayım arkadaşlar. Peynirim az tuzsuzdu. Azıcık da tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Peynir tuzlu olursa tuza gerek yok. Ama peynir tuzsuzdu. Bu şekil hazır oldu sosu şeyim, malzemelerim. Ocağa tavayı koydum. İçine az yağ. Fazla koymadım yağı arkadaşlar. Az koydum. Bunu böyle her tarafına yaydırırım. Yağımız ısındı. Şimdi üzerine Bismillah hazırlamış olduğum malzemeyi ekliyorum. Bunu bir güzel dağıtacağım. Yaslansın. İsteyen az da pul biberi katabilir. Bu şekil tamamen yaslayacağım. Her tarafı eşit olsun.
Şimdi bunun üzerine kapakla örteceğim. Ağır ateşte, fazla hızlı da olmayacak. Fazla yavaş da. Şimdi az üstünü örteceğim. Bir 5 dakika hiç açmayacağım. Buharıyla üstü de. Sesler gelmeye başladı. Teflon tava olacak böyle. Arkadaşlar alt üst çevirdim ben kahvaltılığımı. Bir de tuttum. Kapakla çevirdim. Üstündeki kapakla. Üstü buharla hafif piştiği için yapışmıyor kapağı. Şimdi bir 5 dakikada bu şekil pişsin. Çok güzel oldu inşallah. Kenarlardan çısır çısır sesler. Arkadaşlar çatalla böyle ara ara yerlerden hafif çatal alırsa buhar üstte de çıkıyor. Arada hiç şey kalmıyor. Pişmemiş yer zaten kalmadı. Çok da güzel pişti. 3-4 dakika daha pişsin. Tamamdır bunun işi. Altını açtım azıcık. Arkadaşlar hazır oldu, pişti. Ben altını kapatıyorum. Çok güzel oldu. Yapmak isteyenler 5 dakikanızı ayırın. Çok güzel oluyor gerçekten de, aile boyu. Herkesi doyurucu, besleyici, çok güzel. Çocuklarınıza yapabileceğiniz en güzel pazar kahvaltılarına layık bir şey. Nimet, Allah'a şükür. Yumurtayı isteyen daha çoğaltabilir. Bizimki köy yumurtası olduğu için 2 tane yetiyor. Daha 5 tane de kırabilirsiniz, 3 tane de. O size kalmış. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Yapar yerseniz sizlere de afiyet olsun. Videolarımı izlerken beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu şekilde dilim dilim keseceğim. Çayla çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.